Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size bir tane aldığım şeyi göstereceğim. Petimi göstereceğim. Arkadaşlar ben bunu nasıl aldım onu söyleyebilirim. Ama çekemedim. <coughs> Biraz daha hastayım, o yüzden video çekemiyorum. Evet, şimdi o zaman arkadaşlar çok merak ettiniz bence. Ama ilk önce merak etmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar, like. Evet. O zaman hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi şey giriyoruz. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaplan piyasada yok ve değerli bir kaplan. Yaygın bir kaplan. Bakın göstereyim, yaygın. Ama arkadaşlar bu şey yani şöyle bir piyasada olmayan, yani böyle internet sitesi derken şöyle şuralarda olmayan bir kaplan. Bakın buralarda olmayan bir kaplan, çok da nadir olan bir kaplan. Bakın şöyle göstereyim. Hiç yok. Hatta hayvanlara geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi gösteriyordum. Şimdi gördüğünüz gibi buralarda yok. Bakın hatta gireyim. Ay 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 ay. Bunları girmeyeyim. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi şey var. İsmi nedir? Şimşek Pegasus mu ne? Evet, Şimşek Pegasus'tu. Wolf Pegasus değil. Şöyle göstereyim. Evler böyle. Yılbaşına özel yapmışlar arkadaşlar bunları. Evet. Şöyle bakın, gördüğünüz gibi yok. Bakın. Yok. Gerçekten. Arkadaşlar bu arada ben şunu almayı düşünüyorum. Şunu. Ay, göstereyim. Şunu almayı düşünüyorum. Yok, bu değildi. Şunu. Bunu almayı düşünüyorum. Neyse, paralarımızı biriktirince alacağım inşallah. Bugün göstereyim. Armor Pasca, Ejderha Hazı, Flame Anka Zırhı, Neon Zırhı, Volkswagen Zırhı, Nevs Zırhı, Update Zırhı, Sihadiye Bug, Devasa Paketi, Kıvami Kankalar, Yılbaşı Sadık Dostları, Beyaz Köpek Balığı, Evcil Hayvan Pony, yani midilli, mavi kirpi, kurşun geçirmez kedi, köpek Blo, Neon Doğan, Noel Pet Dodu, Rahat dost yuvası, devasa dost yuvası, şahane dost yuvası, tatlı dost yuvası ve hızlı dost yuvası. Burada mor uçan kaykay, yeşil uçan kaykay, kırmızı ve pembe uçan kaykaylar var. Korsan gemisi var, standart kızak var. Blue Flame turbo şarjlı araba var. Tekerlekli sandalye var. Çöl macera otomobili var. Sarı scooter var. Hafif uçak var. Neon yelken kanatı var. QD yok. XD helikopter var. Sürpriz Z kutusu, yılbaşı kutusu, kış kutusu, Have Meet Ganimet kutusu, tek boynuz sürpriz kutusu, yıldız kutusu. De sirk ganimet kutusu. Burada da altınlar var gördüğünüz gibi. Buralara gelelim. Gördüğünüz gibi teklifleri gör var. Böyle. Ondan sonra cim arkadaşlar midilli var. Böyle mavi kirpi, kurşun geçirmez kedi, köpek bula, neon doğa, Noel pet potlu, rahat dost yuvası, devasa dost yuvası böyle böyle var. Bakın içine girin. Bakın. Tukan, at, geyik, kara panter, yaban domuzu, gergedan serçe, köpek, kahverengi kedi. Beyaz köpek balığı, dalmaçyalı, gri sultan papağanı, huysuz kedi, panda, kış köpeği, çamurcun, kar baykuşu, ateş ejderhası. Pug, kedi, güvercin, su aygırı, onu söylemeyeceğim. Kapibara, timsah, ornitorenk, ateş tilkisi. Evet, burada da şeyler var. Gördüğünüz gibi piyasada yok. Bakın göstereyim şöyle. Yani piyasada yok ve nadir, çok nadir ve yaygın diye biliniyor. Ben <coughs> işte bu. Ay. Arkadaşlar çok ama çok özür dilerim yani. Birden reklam çıkabiliyor. Bunu binek yapmayı düşünüyorum inşallah. Bazı kişilerden alıp. Neyse şimdi hadi gidelim ve sadık dost takas edelim. <coughs> Özür dilerim bu arada, çok hastayım. Ateşim 39'du. Yani inanmaya da bilirsiniz. Soy tilkisi çok güzelmiş. İnek var. Milkayıcı istiyor. Fluff var. Mumya kedisi, buz tilkisi, blue bu. Ondan sonra cima, dağ ayıcı, Rose'nin tek boynuzlu at, soy tilkisi gibi gibi var. Bu köpek balığı varmış. Jenny, Tiki, öyle arkadaşlar.
Evet. Köpek istiyor. Evet. Ancak şey yapabilir. Şöyle köpeğimizi gösterelim. Lan köpek istiyordun kardeşim ya. Deli ya. Neyse. Bunun şöyle yanında bir plegi var. Ama gerçekte yok. Yani şöyle yanına almış. Şöyle göstereyim anlamayanlara. Evet. <coughs> Neredeydi bu? Hı. İşte böyle. Yanına almalık. Böyle bunlar gibi. En beğendiklerim şöyle fluff. Sonra bu şey bu böceğin serisi çok güzel. Bu da bunu beğendim. Bunu hiç beğenmedim. Bunu az beğendim. O kadar güzel değil. Evet. Burada bir mavi kirpisi olan var. Admin. Admin koymuş ismini ama yalan arkadaşlar. Bakın dönüştüğü karaktere bakın. Admin hiç böyle karakter yapmaz zaten. Yapmayacağını da biliyorum. Yeti var. Bu silkisi. Köpek balığı. Gene bu silkisi. Aa, şey istiyorum. Dalin. Yani kukur ördek. Kukir. Kukir. Kukir mi değil neydi? Evet. Ya bu ne mi Dalin koymuş ismini? Neden herkes Dalin koyuyor? Allah Allah. Bakar mısınız? Ben de Dalin koydum. Dalin'im koydum, yani Dalin anlamına geliyor. Hiç kimse istemiyor mu kaplan? Ama ben kaplanımı vermeyeceğim. Çünkü arkadaşlar piyasada bulunmuyor. Ve özel, değerli. Efsanevi değil ama yani şey güzel. Öyle. Bu silkileri var. Bu silkilerinden istiyorum. Evet. Bekliyorum. Evet. Hadi. Öf. Ne şeysiniz yani. Allah Allah. Bana kimse atmıyor diye ben şöyle bir kurnazlık yapacağım. Şöyle sihirli yarasını alacağım. Sihirli yarası da çekmemiştim ama almıştım. Bakın arkadaşlar, bir tane istek geldi bile. Neymiş? Wild Lunar Dragon. Video oyunu yazalım. Video oyunu. Video oyunu. Video oyunu.
Nerede bu? Heh, şunu yapıyorduk. Arkadaşlar ben video oyunu deyince böyle herkes şaşırıyor. Böyle bir de şey yapıyorlar böyle isim nedir? Böyle şaşırıyorlar, sonra Sadık Dost'tan çıkıyorlar falan filan. Evet, bilmiyorum, inananlar var, inanmayanlar da var. Yani hadi ya. Hani? Hı? Nerede? Hı? Tiki. Tiki çok güzel. <coughs> Bu da benimkini takmış. Bakar mısınız? Bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi eğer parti varsa partiye gideceğim. Çünkü partide bayağı şey oluyor. Sadık dost falan filan oluyor. Bir de tilki kitiler falan arıyorum ben. Tikiler. Fluff istiyorum. Trix'i çok istiyorum. Trix'i bayağı bayağı istiyorum. Ela bana arkadaş isteği atmış. Tamam. Kabul ettim. Evet. Ay bu ne tövbe. Ya sen bir şey yapsana. Tamam desene. Şey. Ördek. Kökü ördek. Evet, ben de ona kara panteri mi versem? Evet, kesinlikle hayır diyecek, ben biliyorum. Evet, bana gösterebilir misin? Tamam. Tamam diyelim. Şöyle kaplanı en son göstermek istiyorum, benim yüzüme çarpmasın diye. Ben domuzunu göstermek istemiyorum çünkü böyle kötü. Evet, gösteriyorum. Evet. Ayaklı var, kara panterim var. <coughs> Volkswagen'ım var. Ay ben Dalin'i neden gösterdim? Efsanevi bu var. Sana bunu versem alabilir miyim? Tamam mı? Tamam mı? Yervinle ile şey yapıyoruz. Bakın çok hızlı kabul edecek. Çünkü benimki hem binek güzel bir.
Öyle mi? Hadi ya. Neyse. Allah. Allah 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 Allah. Arkadaşlar hemen çıktım çünkü yani şey ben kabul etmek istemiyorum. Oh be, reddetmiş. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben nasıl büyüdüm böyle? Bilmiyorum. Bak diyor ki Özgür TV Maya Fan <coughs> Trix Eymen Ege TV Trix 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 Trix. Kaplanımı verebilirim. Arkadaşlar çok bilindik değil. Yani kaplanın şey olduğu. Evet. Ne yapıyor bu? Ne yapıyor? Öf, neyse. Kakaradek. Çikolata tavşan çok tatlı. Lütfen. Ya lütfen. Lütfen kabul et. <laughs> Ya çok tatlı. Bir de arkadaşlar bu şöyle bir şey söylüyor. Yürürken böyle şeyler hareket ediyormuş. Doğru. Çok tatlı. Çok tatlı ama ya. Ay ne alaka, buradan nereye geldik? Ya çok tatlı ama ya. Of of. Of ya. Hop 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 hop. Budu. <laughs> Evet. No, çok tatlı ama üf. Gelme bir ya. Neyse. Ben çıkmak istiyorum ben. Ama arkadaşlar sihirli yarısını göstermeyeceğim onlara. <coughs> Neymiş bunun ismi? Kate mi? Gerçekten mi? Arkadaşlar sizde hiç böyle oluyor mu? Mesela <coughs> şey alacaksın mesela. Bakın gördünüz mü? Peşimden düşüyorlar işte.
<coughs> Tamam. Gri Sultan Bakanı. Gri Sultan Babanı. Gri Sultan Babanı. Gri Sultan Babanı. Kırık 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 Sultan Babanı. Çok tatlı. Çok tatlı, çok tatlı. Oo, onda da varmış. Sihirli yarasa. Binilebiliyor mu? Acaba? Düş düş düş. Bu Kate beni bırakmayacak herhalde. Ay, hayır tabii ki de. Evet arkadaşlar. O zaman videomuzun da sonuna gelelim. <gasps> Bir dakika. Olamaz. O ne? Yedi dedi. Bu çocukta ne kadar güzel şeyler var anlamıyorum. Ay. Ben bunu sadık dostluk seçeceğim. Gün. Öf, gıcık. Gıcık. Yok artık. Ay hayır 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 istemiyorum. Öf. Neyse. Var bana gösterebilir misin? Ha? Göstersene. Ha? Göster hadi. Köpek. Panga. Kış köpeği. Kış köpeği. Baykuş. Galaxy Baykuş. Solar Geyik. Karbakuşu. E. Kış köpeğini izliyorum. Kış köpeğini. Kış köpeği. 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 Binek. Binek, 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 binek. Heh, tamam. Güzel, sana da ben beyaz tavşanı vereyim, kabul edeyim. Var mı sana mısın? Ay, göstermem. Evet hadi. Sen şimdi görürsün arkadaşlar. Kesinlikle kabul eder. Hayır. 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 Ama bunu geçemem.
Ben olsam kabul ederdim ama zaten vermeyeceğim. Birazcık bekleyeceğim. İnansın diyor. Reddedildim. <laughs> Kış kapağı istiyorum, kış kapağı. Kış kapağı istiyorum, kış kapağı. Kış. Heh, ver ver ver. Bana ver bunları. Sina. Sina bana veririm. Oldu. Oldu mu ağzım? Kapibara koymuştum. Kapibara. <coughs> Kapibara. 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 Demek istiyorum. Ha, öyle mi? Akıllı. Akıllı. Hı? Hı? Ho ho ho. Ho ho. Hu hu hu. Hu hu hu. Hu hu hu. <laughs> O zaman kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bayoşki.